Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da kapak e, e, ananı <sighs> Arkadaşlar bugün YouTube'da profil değiştirme yapacağız. Bir dakika. Evet. Şimdi buraya geldik, size bastık. Oradan arkadaşlar kanalı görüntüle diyor burada gördüğünüz gibi. Buraya basıyoruz arkadaşlar şimdi. Burada kalem görüyorsunuz. O kaleme tıklayın. Ya üstte kalem var bir tane gördüğünüz gibi. Heh. Görüyor musunuz bilmiyorum ama oraya tıklayacaksınız. Buradan da o üstteki yer var ya, bakın kamera gibi bir şey var. Kamerayı çekin falan diyor. Bak adı var ya, ad. Orada benim adım var. Ne? Onun bir üstünde arkadaşlar. Orada gördüğünüz gibi e, şu yere basıyorsunuz kameraya. Ve e, profilinizi değiştiriyorsunuz. Fotoğraf çek, arasından seç falan filan. Vesaire vesaire. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.